Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine içeriği Brawl Stars olan bir şeyle karşınızdayım. Bugün YouTube'da geziniyordum ve bir anda Lord Enzel'in paylaşmış olduğu bir linki gördüm. Bir yarışma var ve ilk yirmi beşe girerseniz mega kutu veriliyor. Kim mega milyoner olmak ister diye kaç tane veriliyor falan onları bilmiyorum. Ee, burada size açıklamaya linki vereceğim. İşte bu şekilde başlayalım. Hangi sınırlı moddur? Nasıl sınırlı moddur aga? Ha. Sınırlı sırada kalan. Bunun ikinci aksesuar adı nedir? Tuzak teli mi? Brock sahilde kostümün, kostümünde Brock silahı hangi hayvanı andırır? Hangi brawler savaşırken atkısını kullanır? Direkt Edgar zaten. Hangisi brawler maske, hangi brawler maske takar? Hangisi? Ha. Korona maskesi. Supercell on yaşına özel kostüm soğuk oyunlara şey Brock'un şeyi nerede? Ha, Barbar Kral bu oldu olabilir aynen. Sprout arka tarafında neyin sembolü vardır? E, mantığım toprak vardır diyor ama Allah Allah. Hangisi kibrit'i yıldız gücüdür? Şarj. Piper aksesuarı nedir? Ee, büyüme eşi, otomatik nişan. Otomatik nişan herhalde. Hadi lan hadi. Bug'a girdi. Doğru. Pem'in türü nedir? Destek muhtemelen. Frank'in hareketi nasıldır? Hızlı. Brico aksesuar adı nedir? Ee, çoklu top atar. Hangisi senin yıldız gücüdür? Haşinkom. Emin'in hangisidir? Sarı. Siyah değilmiş. Ön eldivenleri hangi renktir? Kırmızı değil mi? Mor, beyaz, siyah. Orada. Hangisi Tanrı'nın yıldız gücüdür? Kara portal. Ve Brawler serisi altıdan yediye yükseltmek. Kaç altın? dört yüz seksen. Porker seven sinirli çocuk Brawler hangisidir? Sinirli çocuk Brawler. Porker. Edgar mı? Spike'ın enderli hangisidir? Edgar'ın boynunda ne vardır? Annenin süper gücü hangisidir? Manuel kontrol. Max'in enderliği hangisidir? Gizemli. Edgar'ın saçları hangi yöne bakar?
Sola. Poco aslendirilidir. Bu ne alaka oğlum ya? Ama Meksikalılar maske takar. Aynen. Hangisi Leon'un kostümlerinden biri değildir? Tüccar. Senin süper gücü hangisidir? Kum fırtınası. Hangisi Crow'un kostümlerinden değildir? Altın meka, karanlık meka, beyaz kurt adam. Easy. Bir brawler'ı seviye dörtten seviye beş yükseltmek için, için kaç altın gerek? Seviye dörtten yüz kırk, yüz kırk herhalde. Hesaplaş o da toplam kaç kişi? on. Hangisi Rico'nun eski adıyla Rico kostümlerinden biri? Mısırcı. Muhafız var. Tavşan mı? Tavşan diyeyim ya. Oh. Hırsız kıyafetinde hangi hayvan bulunur? Yarasa zaten. Gen gene enderli hangisidir? Cin'in enderli hangisidir? Yani süre ortalaması var. Çok yavaş yaptım. Brawl Pass bittikten sonra her beş bir ödül verilir. Şu basitleri iki yüz saniyede yapmam lazım. iki bir. O bunda iki sanki bu bir milyar mıydı ya? Darling'in süper gücü hangisidir? Fıçıyla yuvarlanma. Rocco, Poco'nun enderli hangisidir? Ender. iki üç canımız kaldı. Frank'in türü nedir? Destektir herhalde. Ya üf. iki can kaldı. Pardon. Aynen. Hangisi Brock'un yıldız gücüdür? Alev. Gale'ın türü nedir? Destek. Hangisi Rico'nun yıldız gücüdür? Oğlum ikidir aynısı. Pardon. Süper zıpırçılık. Süper zıpır mı? Carl'ın aksesuarın adı nedir? Ee, sı- sıcak egzoz var olabilir. Bir brawler seviyesi sekizden on dokuza. Kaç altın? bin iki yüz elli. Spike'ın süper gücü hangisidir? Her yer kaktüs. Dünya şampiyonasında hangi oyun modu kullanılmamıştır? Bu dünya şampiyonasını izlemiştim az çok. Edgar'ın aksesuarın adı nedir? Uçuyorum. Trambolin falan uçuyorum. Penny'nin aksesuarı nedir? Bea'nın yanında hangi böcek bulunur? Arı. İyiyiz yani. Dünya şampiyonasında en fazla oyuncu gönderen ülke hangisidir? Japonya diye hatırlıyorum. Yorulmak bilmeyen çalışkan tamirci brawler hangisidir? Çalışkan Pam'dir. Abi hangisi Jackie'nin yıldız gücüdür? Bir dakika şimdi. Sağlam kask. Dikkatli olmalıyız. Hangisi robot bir brawler değildir? Rico Sprout Tara değildir. Karlın hareket hızı nasıldır? Hızlıdır. Ya üf.
Sağlık olsun. Daha hakkımız var zaten. İstediğimiz kadar katılabiliyoruz. Aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.